Her Telden Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere üç çarpı üç Rubik küp nasıl çözülür bunu anlatacağım. Öncelikle üç çarpı üç Rubik küpün bazı özelliklerini söylemek istiyorum. Özellikle tek sayılı küplerde, yani üç çarpı üç, beş çarpı üç, yedi çarpı üç küplerde orta noktalar sabittir. Yani bu şu demektir: ne kadar bozarsanız bozun orta noktalar değişmez. Yani şurası beyazsa, orta noktası beyazsa ileride burası e, yüzey olarak beyaz olacağını, yeşilse yeşil olacağını, turuncuysa turuncu olacağını biliriz. Ee, bir de e, orijinal bir küpte renklerin karşılarındaki hangi renkler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani beyazın karşısında sarının olduğunu, mavinin karşısında yeşilin olduğunu, kırmızının karşısında turuncunun olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu bilgi özellikle çift sayılı küpleri çözerken çok işimize yarayacak. Şimdi küpü çözmeye başlamadan önce bir tane formül göstereceğim. Bu formülü öğrendiğimizde bütün küplerde yap, yani yapılmış bütün küplerde bu formülü uyguladığımızda küp eski haline geldiğini görüyoruz. Mesela başlayalım formülümüze. Formülümüzü şu şekilde yapıyoruz ve bu formül küpü çözerken iki yerde kullanacağız. Sağ taraf, sağ, sağ taraf ve alt tarafla yapıyoruz bu formülümüzü. Formülümüz şöyle. Sağ taraf bir aşağı, alt taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, alt taraf bir sağa. Sağ taraf bir aşağı, alt taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, alt taraf bir sağ. Yani küp yerine gelene kadar bu formülü devam ediyoruz. Sağ taraf bir aşağı, alt taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, alt taraf bir sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Gördüğümüz gibi küp yerine geldi. Şimdi hadi hep birlikte küpü çözmeye başlayalım. Öncelikle bozalım küpümüzü. Rastgele bozuyoruz. Evet. Küpü çözmeye başlarken öncelikle bir orta nokta belirliyoruz. Bu herhangi bir orta nokta olabilir ama ben genelde beyazı tercih ediyorum. Beyaz orta noktayı bulduk. İlk yapacağımız şey bir artı oluşturmak beyazda. Ve bunu yaparken bu beyaz yüzeyi hep yukarıda tutacağız. Bunun bir formülü yok. Mesela burada artının bir ucu olmuş. Mesela şurada bir beyaz var. Bunu yukarı aldığımızda artının diğer ucu oluyor. Bakın. Ee, şurada bir beyaz daha var. Onu da yukarı aldım. Artının diğer ucu oldu. Şurada bir beyaz var. Bunu yukarı aldığımızda ne yapıyor? Bu beyaz bozuluyor. Beyaz bozulmaması için bakın alt iki kareyi oynatıyorum şöyle. Alt iki kareyi oynatıyorum. Alt iki kareyi oynatıyorum. Beyazı buraya getirdim. Yukarı alıyorum.
Aldım ve böylece artı olmuş oldu. Artı olduktan sonra artının uçları, artının uçları iki ucunun, bakın artının devamındaki iki ucunun aynı renk olmasını yapacağız. Bununla alakalı herhangi bir renk belirliyoruz. Mesela mavi, maviye maviye götürelim. Orta noktaya götürelim. Mavi maviye götürdük. Sonra kontrol ediyoruz. Bakın şöyle yan yana iki rengin olduğunu, yan yana iki rengin olmadığını görüyoruz. Yani kırmızı ve mavilerin olduğunu, turuncu ve yeşillerin olmadığını görüyoruz. Ee, bu karşılıklı da olabilir. Mesela işte e, kırmızı ile turuncu olabilir. Ee, karşılıklı olmuşsa küpü tutuş şeklimiz olanların bir tanesi sağımda, diğeri solumda olacak şekilde tutuyoruz. Eğer yan yana olmuşsa, şu kırmızı ve mavi gibi yan yana olmuşsa olanların bir tanesini arka tarafta bırakacağız. Arka tarafta bırakacağız. Bir tanesini sağımızda tutacağız. Yani küpü bu şekilde tutacağız ki formülümüzü uygulayalım. Burada e, formülümüz şöyle. Sol taraf ve üst yüzeyle e, oynayacağız. Üst yüzey oynayacağız. Formülümüze başlıyoruz. Bu formülleri yani bir anda ezberlemeniz, bir anda öğrenmeniz zor. Yavaş yavaş e, durduraraktan, formülleri yazaraktan e, de yapabilirsiniz. Formülümüz şöyle. Sol taraf bir aşağı. Evet. Sol taraf bir aşağı. Üst yüzey bir sola. Sol taraf bir yukarı. Evet. Alt iki yüzey. Alt iki yüzey bir sola. Sonra arka yüzey şurası bir sola yaptığımızda artının olduğunu ve artının devamındaki bakın kırmızı, mavi, turuncu, yeşil. Bunların olduğunu görüyoruz. Ee, artı ve artının uç, uçlarındaki renkler olduktan sonra üst yüzeyde köşeleri yerleştireceğiz. Köşeleri yerleştirirken köşeye gelecek rengi belirlememiz lazım. Bunu nasıl belirliyoruz? Köşeyi kesen renklerden belirliyoruz. Yani bakın burada turuncu, beyaz, yeşil. Turuncu, beyaz, yeşil. Yani şu köşeye turuncu, beyaz, yeşil gelmesi lazım. Yani şurası turuncu olacak, burası yeşil olacak, burası beyaz olacak. Turuncu, yeşil, beyaz e, köşeyi buluyoruz. Neredeymiş turuncu, yeşil, beyaz? Şurada. Tam altına getiriyoruz. Tam altına getiriyoruz ve ilk başta gösterdiğim formülü yapıyoruz. Şöyle küpü tutarken böyle tutuyoruz. Şurada işlem yapıyoruz. Sağ ve alt köşede. Sağ ve alt yüzeyde. Sağ aşağı, Alt sola. Sağ yukarı, alt sağ. Evet, bunu devam ediyoruz. Aşağı, sola, yukarı, sağ. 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 Bakın yerleşti. Buraya gelelim. Yeşil, beyaz, kırmızı. Yeşil, beyaz, kırmızıyı tam bunun, tam bu köşenin altına getiriyoruz. Ondan sonra aynı formülümüzü uyguluyoruz. Aşağı, sola, yukarı, sağ. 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 Evet. Kırmızı, beyaz, mavi. Kırmızı, beyaz, mavi köşeyi buluyoruz. Tam bu yerleştireceğimizin altına getiriyoruz ve aynı işlemi uyguluyoruz. Aşağı, sola, yukarı, sağ. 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 Evet, mavi, beyaz, turuncu. Mavi, beyaz, turuncu. Mavi, beyaz, turuncuyu buluyoruz. Tam yerleştireceğimizin altına getiriyoruz. Bakın burada da olabilir. Aynı işlemi yap- yapıyoruz. Yani yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Evet. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, yukarı, sola, yukarı, sağ. Evet. Bu işlemden sonra üst katmanı yapmış oluyoruz. Üst katmanı yaptıktan sonra bu üst katmanı aşağı, e, alta çeviriyoruz. Yani yaptığımız yüzey altta kalıyor. İkinci katmanda sadece şu orta noktalar yapılmamış kalıyor. Bakın şu orta noktalar, orta noktalar yapılmamış kalıyor. Ee, bunları yapmak için şimdi beyazın karşısında hangi renk vardı? Sarı. Şimdi şu orta noktaları inceleyeceğiz. Bu orta noktalarında, orta noktalardan üze, üst tarafı sarı olmayan, yani sarı renk olmayan iki renk buluyoruz. Mesela şurada turuncu ve yeşil, yeşil ve turuncu renk var. Bakın şurada ne var? Yeşil ve kırmızı var. Herhangi bir tanesinden başlıyorum. Bakın şu kırmızıyı, şu alt taraf kırmızı olan rengi kendi orta rengine götürüyorum. Kendi orta rengine götürdüm. Evet, şöyle bir üçlü oluşuyor. Bu üçlü oluştuktan sonra bu kırmızı yeşilin hangi tarafa gireceğini belirliyorum. Bakın kırmızı yeşil hangi tarafa girecek? Sağ tarafa girecek. Yani bakın şurada yeşil var, burada kırmızı var. Bu kırmızı yeşil sağ tarafa girecek. Hangi tarafa girecekse, evet burada bir yeniden bir formül yapıyoruz. Hangi tarafa girecekse o üst yüzeyi bir kere tam zıttı. Yani sağa girecekse sola bir kere çeviriyorum. Sonra yerleştireceğim yüzeyi, yani sağ tarafı bir kere yukarı çıkarıyorum. Üst yüzeyi yerleştireceğim tarafa doğru sağ, yani sağa doğru çeviriyorum.
Buradaki orta noktadaki renkler, yani kırmızılar ol-, olunca beyazı aşağı alıyorum. Sonra üstteki tek beyaza bakıyorum. Soldaysa sağa, sağdaysa sola. Bakın burada solda olduğu için ben sağa çeviriyorum bir kere yüzey, üst yüzeyi. Sonra bu çevirdiğim taraftaki ikiliyi çıkarıyorum. Beyazı bu ikiliyle birleştiriyorum. Evet. Beyazı aşağı alıyorum. Bakın. Kırmızı, yeşil oturdu. Farklı bir renk yapalım. Mesela yeşil ve turuncu var burada. Yeşil ve turuncu. Yeşile götürüyorum. Yeşillere bir üçlü yapıyorum. Hangi tarafa yerleşecek? Sağ yerleşecek yine. Bakın. Yeşil, kırmızı. Evet. Yeşil, turuncu. Yeşil, turuncu sağa yerleşecek. Hangi tarafa yerleşecekse tam zıttı. Yani sola çeviriyorum. Yerleşeceğim tarafı çıkarıyorum. Üst tarafı yerleşeceğim tarafa doğru çeviriyorum. Orta noktalar olunca beyazı aşağı alıyorum. Sonra üstteki tek beyaza bakıyorum. Soldaysa sağa, sağdaysa sola. Solda olduğu için sağa atıyorum. Evet. Sonra ikiliyi çıkarıyorum. Beyazı yerleştiriyorum. Beyazı aşağı alıyorum. Evet. Devam ediyoruz. Turuncu, turuncu, mavi. Turuncuya götürdüm. Üçlü oluşturdum. Ne tarafa yerleşecek? Yine sağa yerleşecek. Bakın turuncu, mavi. Turuncu, mavi. Şu köşeye gelecek. Bu köşe, bu orta nokta şuraya gelecek. Şu köşeye gelecek. Evet. Üstü sola attım. Yerleştireceğim tarafı yukarı çıkarttım. Üstü yerleştireceğim tarafa doğru at-, attım. Orta noktalar oluşunca beyazı aşağı aldım. Yukarıdaki tek beyaza bakıyorum. Soldaysa sağa, sağdaysa solda olduğu için sağa attım. Evet. Alttaki ikiliyi çıkarıyorum. Evet. Birliği, beyazlığı bu ikiliyle birleştiriyorum ve aşağı alıyorum. Evet. Devam edelim. Bakın. Şimdi şurada e, ters yerleşmiş bir köşe var. Bunu aynı işlemle çıkarıyoruz. Yukarı aldık. Evet. Üstü sola attık. Yukarı aldık. Sağa attık. Orta noktaları da aşağı. Evet. Sol bakıyorum. Sol sağda olduğu için sola attım. İkili çıkarttım. Yerleştirdim. Evet. Mavi kırmızı maviye götürdüm. Hangi tarafa yerleşecek? Sağa yerleşecek. Sağa yerleşeceği için ne yaptım? Ne, ne yapmam gerekiyor? Üstü sola atıyorum. Yerleştireceğim tarafı yukarı çıkarıyorum. Yerleştireceğim tarafa doğru üstü çeviriyorum. Orta noktalı olunca beyazı aşağı alıyorum. Tek beyaza bakıyorum. Ee, solda, solda ise sağa çeviriyorum. Alttaki ikiliyi çıkarıyorum. Beyazı yerleştiriyorum. Beyazı aşağı alıyorum. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi ikinci katmanda olmuş oluyor.
Şimdi e, bundan sonra üçüncü katmanı yaparken üstte bir artı oluşturma e, yapacağız. Altı bozmadan üstte artı oluşturma. Bakın burada bir çizgi oluşmuş. Çizgi oluşmuş. Normalde hemen bozayım ben bunu. Çizgi ilk başta oluşmasın. Bir dakika. Evet. Üstte artı yapacağız. Üstte artı yaparken e, mesela şurada bakın küçük bir ters L var. Küçük ters L'yi sol üstte alacak şekilde tutuyorum. Bu olmayabilir de. E, eğer varsa bu şekilde tutuyorum. Ve küpü arka taraftan tutuyorum. Bana bakan yüzü, yani şu bana bakan yüzü, yeşil yüzü bir kere, evet burada formülümüz var. Bir kere sağa çeviriyorum. Bakın bu formülü şu sağ taraf ve üst yüzeyle yapacağız. Bir kere sağa çeviriyorum. Sağ yüzey bir yukarı. Evet. Üst yüzey bir sola. Sağ yüzey bir aşağı. Üst yüzey bir sağa. Ve bana bakan yüzeyi eski haline getiriyorum sola. Evet. Bakın burada bir çizgi oluştu. Çizgi oluşunca çizgiyi size bakacak şekilde küpü tekrar tutuyorsunuz şöyle. Evet, tuttuk. Ee, ve tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bana bakan yüzey bir sağ, sağ taraf bir yukarı, üst taraf bir sola, sağ taraf bir aşağı, üst taraf bir sağ ve bana bakan yüzeyi bir sola çeviriyorum. Bakın şu anda üstte artı oldu. Ee, üstte artı yaptıktan sonra artının uçlarını, yani şu devamındaki renkleri aynı renkleri yapacağız. Bununla alakalı yine e, bir tane renk biliyorum. Mesela turuncu sarı, kendi rengine götürüyorum. Turuncuya götürdüm. Ve iki tane rengin olup olmadığına bakıyorum. Bakın turuncu ve sarılar oldu. Mavi ve sarı oldu burada. Ama yeşil kırmızı olmadı. E, yeşil kırmızıların olmadığını görüyoruz. Yine tutarken e, ilk başta tuttuğumuz gibi tutuyoruz. Artının uçlarını yap, yaparken yaptığımız formüldeki gibi. Yani olan renk mesela mavi burada olmuş, turuncu burada olmuş. Mavi arka tarafta tutuyorum. E, turuncuyu sağıma alıyorum. Ve küpü bu şekilde tutuyorum. Küpü tuttum. E, küpü tuttum şöyle sol elimle tuttum. Sağ, bakın sağ yüzey ve üst yüzey ile alakalı bir formül yapacağız. Sağı bir kere yukarı çıkarıyorum. Üst yüzeyi bir kere sola çeviriyorum. Hep sola çevireceğiz burada. Sağı bir aşağı alıyorum. Üst yüzeyi bir kere daha sola çeviriyorum. Sağı ikinci kez yukarı alıyorum. İkinci kez yukarı aldığımızda üst yüzeyi iki kere çeviriyorum. Bir, iki. Beyazlar olunca beyazı aşağı alıyorum ve üst yüzeyi tekrar bir kere daha çeviriyorum. Evet.
Ve şu anda kontrol ediyoruz. Bakın bütün artının uçlarındaki renkler olduğunu görüyoruz. Ee, şimdi tek köşeleri yerleştirme kaldı. Bakın şuradaki köşeleri yerleştirme kaldı. Köşeleri yerleştirirken oturmuş bir köşe var mı diye bakıyorum. Mesela bakın şurası oturmuş. Yani tamam ters. Mesela şu yeşil burada olacak, turuncu burada olacak, sarı burada olacak ama yerinde. Böyle bir köşe bulduktan sonra bakın böyle bir köşe bulursak bu köşeyi solumuzda tutacak şekilde, bakın solumuzda tutacak şekilde küpü tutuyoruz ve ee, son, e, diğer formülümüze geçiyoruz. Formülümüz şöyle, çok basit. Sağ yüzey bir yukarı. Bakın hangi tarafta işlem yapıyorsak e, o, o yüzey, üst yüzey ve e, üst yüzeyi o şekilde devam ettiriyoruz. Mesela sağı yukarı çıkarttık, üst sağ. Evet. Solu yukarı çıkarttık, üst sola. Sağı aşağı alıyoruz, beyazlar oldu. Üst sağ. Solu aşağı alıyoruz, üst sola. Evet. Bakıyorum bu işlemi yaptığımda bütün kenar, bütün köşelerin oturduğunu görüyoruz. Bakın yeşil, turuncu, sarı, kırmızı, mavi, sarı. Burası tam oturmuş. Evet, üç yüzey tam oturmamış. Şimdi e, son e, aşamaya geldik. Son aşamada bu yerleşmeyen köşeleri düzeltmek kaldı. Eğer tam olarak yerleşen bir köşemiz varsa, bakın şuradaki yeşil, kırmızı, sarı gibi bu, bu yüzeyi arka tarafa bırakıyorum ve tam sağ köşe, sağ ön köşede işlemleri yapmaya başlıyorum. Hani en başta gösterdiğim aşağı sola yukarı sağ formülünü şu köşede uyguluyorum ve bu köşe düzelene kadar bu formülü uyguluyorum. Evet, sağ taraf bir aşağı, alt taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, alt taraf bir sağa. Bakın bunu yaptığımızda sanki küp bozulmuş gibi geliyor ama bozulmuyor. Sağ taraf bir aşağı, alt taraf bir sola, sağ taraf bir yukarı, alt taraf bir sağ. Bu sağ yapmayı unutmayacağız. Bakın bu köşe yerleşti. Ee, yerleştikten sonra yerleşmeyen köşeyi bu çalıştığımız yere getiriyoruz. Mesela şurası yerleşmeyen köşe, çalıştığımız yere getiriyoruz. Sağ ön köşe. Ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Evet. Bozuk köşeyi çalıştığımız yere getiriyoruz. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ yapıyoruz ve küpümüzü tamamlamış oluyoruz. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet. Bir sonraki videomda iki çarpı iki küpü birlikte öğrenmeye çalışacağız.